Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne, ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, evet, Scary Adopt Me.
Scary Adopt Me oynuyoruz. Korkunç Adopt Me.
Zaten e, Kont'ta görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şimdi öncelikle en çok oynanandan başlamak istiyorum arkadaşlar.
Ayrıca buna nasıl bulduğumuzu e, şey yapmadan önce şuraya tıkla. Çarpıya.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Search yerine e, şey yazacaksınız arkadaşlar. Bir dakika, klavyem çıktı. Scary Adopt Me. Scary Adopt Me yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza ilk Adopt Me çıkacak ve bir sürü şey çıkıyor zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Peki Scary yazdığımızda da korkunç olur.
Kart yazmışım bir dakika.
Ay evet, Scary yazmamışsın.
Scary, Scary Adopt Me. Arkadaşlar karşınıza bunlar çıkıyor. Ee, şu dördüncü olan arkadaşlar, yani ilk baştan bir, iki, üç, dördüncü olan. Ama çok kasıyor arkadaşlar, yani önermiyorum. Ben de bugün onu oynamayacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle buna gireceğim.
Üç tane oynayacağız. Tamam. Sen gir, ben de senin profilinden giriyorum. İyi, ben senin çıkmadı. Onu dur ben ben yani şunu değiştireyim. Girdin mi? Girmişsin, tamam, bekle, ben de giriyorum. Ay çok sıcak hava ya. Arkadaşlar bugün Temmuz'un biri, kahveler açıldı. Toz gezme toz.
Temmuz'un biri mi bugün?
Bak. Temmuz'un biri her yer açıldı.
Aa, Temmuz'un biri normalleşme belgesi.
Sokağa çıkma yasakları kaldırıldı. Bak çıktı.
Oo.
Arkadaşlar artık yani gün gün değil. Güne gün demeyeceğiz. Gezme tozma günü diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sadece şöyle şu şekilde duruyorum.
Bekle, ben de giriyorum. Evet böyle dur. İtiraf arkadaşlar gerçekten ee, çok korkunç bir oyun.
Welcome, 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 welcome. Ben buradayım.
Ama bundan daha korkunçları da var. Evet girdim girdim, bekle girmesini bekliyorum.
Ha. Giriyor Ali Yaz'da. Bilgisayarın olduğu için birazcık zor giriyor.
Bak benim mouse böyle oldu artık. Bir şey tıklayacağın anda böyle oluyor.
Ha.
Normalde de böyle oluyor.
Hadi hadi aç. Ay buna bak. Arkadaşlar bu arada çok üzücü şeyler var burada. Oo, adama bak. Demir adam.
Adamım yakışıyorsun yakışıyorsun. Hadi gir şu oyuna ya. Girmiyor. Bir de giriyoruz. Ben senin olduğu server atmadım.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ya.
Bakayım. Ya benim şu girmiyor ya.
Girer bir dakika bekle yaz, reset çekmene gerek yok. Arkadaşlar çok yazık, baksanıza köpeğe. Şimdi bu, bu köpek oyunda falan sevinmiyor ama arkadaşlar büyük bir değeri var, o da bir canlı. Uuu, merhaba canım.
Merhaba.
İnanmıyorum. Köpeğe bu kadar mı değer vermiyorsunuz siz?
Ben bir reset çekeyim mi? Benim oyun çünkü bir gelmedi. Bir reset çekeyim bir düzelsin.
İnanmıyorum. Bu kadar mı değer vermiyorlar? Gerçekten mi ya?
Ay o çok sıcak ya.
Gerçekten. Evet. Klimalı odaya gidecektim ama. Arkadaşlar ben orada bir şey gördüm. Orada bir şey mi gördüm? Oha, minutes durduğun dakikada yazıyor.
Nerede yazıyor? Oha ne geldi oyuna? Civciv kafalı biri geldi.
Olabilir.
İki, iki uzun.
Arkadaş
Sen neredesin?
Arkadaşlar bu ne böyle? İnanamıyorum.
Neredesin sen? Neredesin?
Tövbe tövbe bismillah.
Ben senin babasın. Ha orada mısın? Ben gezdir. Ben şimdi tam gelemeyeceğim.
Arkadaşlar inanamıyorum. Bunlar çok korkunç böyle. Bunlar ne?
Oha öbür kaslı adam var bir tane.
Hmm. Ben karakter için Robux harcamıyorum canımı. Daha Robux almadım.
Arkadaşlar yalnız yarın Adopt Me gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına üç like gelsin. Hadi bakayım üç like.
Ne üç ya? beş olsun, altı olsun, on olsun arkadaşlar. on yapın. Gerçi video izlenmelerimiz çok düşük bu aralar. Niye izlemiyorsunuz siz benim videolarımı?
Arkadaşlar Adopt Me'de çok güzel bir tane hediyemiz var size. Arkadaşlar ayrıca çekilişte çekilişe değiştirdik. Right Pet değil. Arkadaşlar tam tamına on bin Robux'luk bir tane araba çekilişi yapıyoruz.
Evet.
Ee, eğer herhangi bir videomuza e, hatta herhangi bir videoda çok güzel çok güzel video olmuş yazarsanız ve e, kullanıcı adını yazarsanız bize,
Biz size zaten atacağız arkadaşlar Robux.
evet, bizi friend ekleyin ve yorumlarımıza yazın.
Hiç merak etme. Kullanıcı
Seni siz bizi sıra friend ekledik diye.
Arkadaşlar şimdi ben burada yanmaya gidiyorum.
Yanıyor musun orada?
Şu kenardan
Benim oyun tam girmedi ya. <laughs> Bir tane oyun var çok korkunç.
çok kötü.
Bugün tek Scream çekeceğiz. Başka oyun da çekerim Scream hariç. Olur mu?
Olur. Hayır ya, bugün sadece scary çekeceğim.
Çıktın mı?
Evet, şimdi farklı bir scary Adopt Me'ye gireceğim. Arkadaşlar bu dünyanın en korkunç scary Adopt Me'si olabilir yani. Öbürkünden korkuncun korkuncunun korkuncu yani arkadaşlar. Nasıl anlatılır bilmiyorum. Server iki attım. Evet. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Bu arada bu görün göründüğü gibi bir görüntü.
Bu
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyamız yan şu an.
e, sakın yukarı gösterme arkadaşlar. Burada yukarıya bakarsanız bu oyunda gerçekten yani göster.
Yukarıya e, bakarsanız e, dünyanın
Montajda biz bu arada kamerayı çevir yukarıya.
arkadaşlar rüyama girecek kesin. Arkadaşlar burada burada bir C G P doluş.
Şu an bende gelmedi değil mi o?
Bak yukarıya baktır ama biz bakmayalım, tamam mı?
Yok arkadaşlar, baktırmayacağım. Yukarısı çok korkunç.
Yok be baktır ya.
Bir dakika. Açıklama kısmında bu oyunun, hatta e, bu videonun başında bu oyunun adını e, söyleyeceğim hiç merak etmeyin.
Yorumlar kısmına da yazarız.
Yorumlar kısmında da evet, kendi yorumumu.
Arkadaşlar bu arada gerçekten çekilişteki araba çok değerli.
Arkadaşlar bakın, zıpladığımda ileri götürüyor beni. Bakın. O olmuyor. C I G P nerede?
Biz girdik bu oyuna, hatta C G P var.
C I G P, C G P neredesin canım?
Bekle ben girdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım oradaymış.
Ayaz yan tarafta, haberin olsun. Ayaz orada.
Gördüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Arkadaşlar çok korkunç.
Allah! Allah! Onu gördüm. Eyvallah yukarıyı lütfen bak benim için göster.
Bismillah. Arkadaşlar biz bakmayacağız ama siz bakabilirsiniz.
Allah seden ne seden. Ee, evini de gö evini de göster.
Arkadaşlar biz bakmıyoruz. Arkadaşlar Evil Unicorn'a bakar mısınız?
Hayır havadakini göster. S C B ne yapıyor orada gerizekalı gerizekalı?
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
S C, S C B, S C B.
S G P. C G P. C I G P.
Dans mı ediyor?
Dans. Elle atma.
Hadi bak. Ev, evini bu
Ayaz sen bir değsene.
Yok ben de gelmedi. Sen de hadi korkak korkak korkak.
Ayaz ama ben değemem.
Ya dur tableti
Bir dakika. Şimdi Ayaz tak. Oha.
eşeden ne
Hadi değiyoruz.
Hadi.
C I G P. Sen mi adamsın ben mi? E bir şey olmuyor.
Rabusi.
Tepesine bindi. Selamünaleyküm. Hiç korkunç değilsin bu arada.
Hadi bak evin koş şu tarafta.
Bebe.
Şu tarafta.
Ney?
Evir.
Ha.
Eşeden ne Muhammed havada birdik biz de birdik.
Gerçi arkadaşlar şu olmuyor. Arkadaşlar o çocukların gözlerine olmuş ya. Bismillah.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa, onun içine mi bindi o?
Ee.
Eee, kullanamıyorum.
Oha right falan var.
Oha.
Var var oha üç tane çıktı.
Light nerede? Lights. Işıkları yakıyor. Neyse arkadaşlar biz şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim.
Eve gidin koş tarafta.
Arkadaşlar şimdi bunun tepesine bakmayacağım arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar siz de e, şu an videodan çıkabilirsiniz gerçekten yani.
Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar o kadar korkunç hiç.
Aa senin arkadaşın oyuna girmiş.
Evet benim arkadaşım da genç.
E, Ya çekmesek mi?
Her neyse.
Bak sarı dolar yeriz. Yok yok göster göster sen bakma.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu.
Evil Unicorn bakın arkadaşlar.
Evin unicorn yukarıda gördünüz mü?
Kaslı Evil Unicorn.
Kas Robux'u var.
Vay be.
Bu arada neon gözleri. Vay be. Bu arada <gasps> Bismillahirrahmanirrahim bir ürperti geldi neyse.
Ne zaman bizim Robux'umuz olacak? Ne oldu? Ece geri dön. Bu oyundan çıkalım mı?
Arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz. Kesinlikle ben dayanamam buna.
Ee, o Uğur Böcek'le nasıl oyun Ladybug lan?
Ee, göstereceğim şimdi.
Çok mu?
Yok o kadar değil.
O kadar değil mi? Scary Bug Adopt Me Scary Upgrade Flamingo. Ne flamingosu? Ya buna girmeyelim. Neresi korkunç bunu?
Çok korkunç, inanamıyorum. Unicorn. Arkadaşlar bu arada bu oyunda size göstermem gereken bir şey vardı ama daha gelmedi. Gelsin göstereceğim arkadaşlar. Biraz bekleyin. Bu oyunda yanlış örnek şeyler var çünkü. Bundan zaten çıkacağım şimdi arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Çocuklar girmesin mi?
E, çocuklar siz girmeyin bu oyuna. Çünkü bu oyunda uygun şeyler yok. Ben zaten arkadaşlar fotoğrafa bakarken göre.
Ne var?
Heh.
Ne var?
Çok ileri gitmişler o konuda arkadaşlar ya.
Oha! Nerede var? Parkurun sonunda mı?
Aa, aa, aa. Eline geliyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eline geliyor. Yok olmaz ki. Onu oynayamayız. Ne oynayalım? Ay benim önceki oynadığım bir oyun.
Dur bekle ben yazayım. Scary Adopt Me diye.
Aa, Tower of Misery oynayalım.
Scary Adopt Me.
Başka yok ki. Ay hepsini sıfır kişi oynuyor.
Bekle ben bulurum.
Bir dakika Ali Yazıcı bulsun. Ben de o zamana kadar böyle bir oynayayım. Birazcık birinin oynadığı oyunları bul.
Tamam. Bak.
Oha Elsa'ya bak.
Oha.
Güzel. Her neyse. Ben Ali Yaz bulana kadar ben de bu oyundayım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu sorumu arkadaşlar ne yapıyorsunuz gerçekten? Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ben şu oyuna girmek istiyorum. Ee,
Arkadaşlar biz bu videoyu durduralım. Ee, bu oyuna isterseniz girelim. Tamam mı?
bekleyin. E, biz girdiğimizde şey yapacağız.
Biz bu oyuna girelim. Daha sonra açalım. Bay bay. Evet arkadaşlar şu an giriyor. Girebilirse.
Ama bir şey diyeceğim. Bu oyun çok şaşarlı bir oyun değil ki.
Yani aşağı aşağı derece.
Oha yanıyor unicornlar. Baksana ekrana, benim ekrana.
Yanıyor. Oha nasıl yanıyor?
Bayağı yanıyorlar bu arada.
Yanıyor. Yanıyor. Ateşler.
<gasps> Rift'i Killer mı? Yok.
Arkasına bak bunun arkasına.
Arkadaşlar ses kısıyorum.
Ses kız. Ses kız, ses kız, ses.
Ha tamam, kıstım. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı dönme, aşağı dönme.
Alo arkadaşlar, biz çıkıyoruz.
Öldürüyor bu beni. Öldürüyor bu beni, öldürüyor bu beni.
Arkadaşlar e, arkada Just the Killer var.
Altıma ettim.
Özür dileriz yani bu oyundan çık.
Testereli adamlar öldürdü beni.
Arkadaşlar testere adamlar var.
Öldürüyor.
Elini görmüşsünüzdür zaten kafese bakmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok çok.
Altıma ettim. Altıma ettim.
Ha bu arada size bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Brookhaven'a güncelleme geldi. Mutlaka girip oynayın. Ee, arkadaşlar bedava olsa ne ya. Muhteşem bir şey. Bu arada gizli yerleri de gösteririm ben.
Bekle bekle. Sonraki videoda. Aa!
Double of Misery.
Hayır, benim, benim profilimden gir.
Tam senin profilinden giriyorum. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir durdurayım.
Arkadaşlar.
Ben gireyim.
Dur bekle.
Ben bir gireyim.
Arkadaşlar ayrıca böyle uzun videonun gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Kayıt. Evet, giriyorum oyuna. Bugün Mystery'e gireceğiz.
Arkadaşlar.
Mystery günümüz bugün, Mystery.
Arkadaşlar ben Mısır'da noob'um.
Girebilirsin.
Daha altı yüz elli T L, ay sekiz yüz elli T L'm var. Bir de Ece'nin parasına bakın lütfen.
dokuz dokuz level. dokuz yüz level diyorsun. dokuz level kendisi. Ben yirmi dört level'ım. Ben çok oynuyorum ama şimdi. Çok oynayan, az oynayan arkadaşlar. Ali en çok bak en çok arkadaşlar Adopt Me'ye giriyor. Adopt Me'de trade falan yapıyor arkadaşlar. Bir sürü şey yapıyor. Arkadaşlar size şöyle bir şey tavsiye edeyim. Robux mu alıyorsunuz? Ee, bir kısmını Adopt Me'de R F pet için kullanın. Güzel bir petiniz varsa. Ride Potion ve Fly Potion alın. Arkadaşlar zaten e, onu o trade'e öyle devam ettirirsiniz. Böyle üç dört tane peti F R yapacaksın öyle böyle. Arkadaşlar böyle e, Ride ve Fly Potion arkadaşlar. E, yani F R olarak istediğiniz F R peti alabilirsiniz arkadaşlar.
Ben var ya böyle.
Ride Potion. Yani iksirlerle. İstediğiniz peti alabilirsiniz.
Arkadaşlar ayrıca biri, biri size Fly Ride bir tane e, şey turtle verirse e, her işte turtle verirsin.
Arkadaşlar bütün petlerinize verin yani.
Çünkü turtle arkadaşlar gerçekten çok değerli pet. Ona karşı çok güzel petler alabilirsiniz.
Düştüm. Can almışlar.
Daha yeni mi görüyorsun? Arkadaşlar bir de oyunda kendi kullandığı bir tane şey var. Zaten bilirsiniz. Böyle bir tane şeker makinesi. Arkadaşlar ona karşı bir hatta iki tane e, mega arkadaşlar bakın. Yanlış duymadınız. M F R Frosty Dragon alabilirsiniz. Gerçekten yani M F R Frosty Dragon. Ona karşı da bir tane Neon e, N F R Shadow alabilirsiniz ki zaten Shadow'un değeri yani bedelinden aşkın Frosty'den değerli Shadow bilirsiniz.
Ya ben düşüp duruyorum ya. Ben böyle oyun oynamam ya.
Ben de, ben de düşüyorum. Ben de düşüyorum şu an. Düşüyor.
Arkadaşlar birazdan video biter zaten. Bu video biraz kısa olsun. Belki bundan sonra bir video daha gelir. Bir oyun bulabilirsek.
Arkadaşlar bu arada sakın unutmayın ki sizleri çok seviyorum.
Ya ben böyle oyunu var ya bir gün geberteceğim.
Şşt, argo. Şşt, argo.
Ya benim karakterim niye böyle baksana be? <laughs> Daha demin düzeldi. Oha. Yok hayır oha yok oha deme sana.
Hı?
Oha dediğimiz onu, tamam mı?
Bak böyle yapacaksın. Buraya zıplayacaksın. Böyle öleceksin. Son iki, bir, iki, son iki, bir, iki. Evet, on beş saniye kaldı, ben gidiyorum.
Gidiyorum gönlümüz gerçek.
Arkadaşlar şu kıza bakar mısınız? Kafası iğrenç derecede iğrenç. Ve çok komik.
Arkadaşlar uzun videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Kaç kere dedim bilmiyorum.
İstediğin sorularla.
Şu çocuğun parasına bakar mısınız? Bir can almıyor.
Can ama ben çok cimri biriyim.
Benim param sekiz yüz elli T L. Ben noobum.
Ben çok cimri biriyim. Cimri biriyim.
Ben çok noobum arkadaşlar. Bana bir destek bulun. Bana bir beş Robux atacak yok.
İnanamıyorum, en sinir olduğum parkur. Ya geri zekalı parkur. Alias. Bir dakika olma.
Ya! Lanet parkur tamam.
Alias bizim o iğrenç dediğimiz kız oyunda premium.
Aa! Aa! Ben çıkıyorum ha. Çıktım. Arkadaşlar ben şimdi bir tane oyun bulacağım. Siz e, Adrian'la beraber kalın oyunda.
Arkadaşlar videoyu bitirelim. Zaten bir tane daha video gelmeyecek mi? Gelecek. Sizleri çok sevdiğimizi sakın unutmayın. Unutursanız ben genel her videoda hatırlatırım. Ee, akıllara zarar bir videoya tekrar karşınızda olmak üzere. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada e, gerçekten çekilişi söyleyeyim mi? Hani böyle e, he.
Arkadaşlar ben e, öbür videoda söylemeyecek. Bay bay. Sizi çok seviyorum.